Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Karma deneyle kaldığımız yerden devam ediyoruz ki bu arada arkadaşlar hemen hızlıca özet geçeyim. Bilmeyen arkadaşlarımız için Karma Deneyi benim ücretsiz şekilde gelişmiş olduğum bir hesap. Yani bu hesap şu an hemen hemen 2 yaşına girmiş bulunmakta ve 2 yıldır ben bu hesaba hiçbir şekilde elmas yüklemedim ve elmas harcamadım. Hani şu anda 120 elmas görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da hayırsızın bir tanesi yükledi arkadaşlar. Ama şöyle baktığımızda şöyle genel bakışa 120 elmas yüklü sadece. Ve hesapta 120 elmas var. Yani elmasların hiçbirini harcamıyorum. Buna rağmen karma deneyi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet şimdi arkadaşlar harcamaya geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde şu anda ekranda görmüş olduğunuz katılan arkadaşlara da can ve gönülden teşekkür ederim. Katılarak bu kanala destek verdikleri için sizler de 10 TL'den başlayan fiyatlarla katıllara göz atabilirsiniz. Evet şimdi arkadaşlar ilk olarak ücretsizlerden başlayalım. Hemen şöyle etkinlikleri hızlıca bir toparlayalım. Zaten burada toplamında işte özel kamyon, bir de şu avatarımız var. Bunların ikisini alacağız. Önce şu avatarı bir alalım. Daha doğrusu sancağı. Ardından buraya girdiğimizde burada bir tane otomat fişi, 3 tane heykel, 3 günlük teçhizat ve şu canavar kamyonumuzun kendisi mevcut. Hiç uzatmadan bunu da şöyle tümünü topladık ve son olarak geldik buraya. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız taktik oldukça basit. Hemen buradan takas yap. 5 tane parça alacağız. 5 fiş alacağız. 25 parçaya. Ve şöyle 3 tane de 3 parçaya da bir evrensel jeton alalım. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar bunlar bize ücretsiz verilmişti. Bu ücretsizlerle beraber buradaki eşyalarımızı sizlerle beraber aldık. Şimdi nereye girelim? Etkinlikler kısmını tamamladık arkadaşlar. Şöyle evet bak burası ekip çatışması ve belediye dereceli de alabileceğimiz ödüllerimiz var. Mesela burada sörf tahtası, silah, gardiyan, burada yine Rus sandığı, silah ve yine gardiyan şeklinde var. Önce şöyle ekip çatışmasını toplayalım. Evet bu silahın %30'unu doldurduk. Önceden de %3'ünü doldurduğumuz için %33'lük bir oran doldurduk ve gardiyanımızın da %30'unu aldık. Zaten arkadaşlar ekip çatışması da 30 saat sonra yenilenecek. Hemen şöyle bir BR dereceliğe girdiğimizde burada yine sörf tahtamız, silahımız falan var. Bir de gardiyanımız. Bunları da topladık. Silahımızı %30 yükselttik. Gardiyanımızı %60'a kadar yükselttik. Biliyorsunuz bir önceki sezonda da gelmişti. Evet hemen burayı topladık arkadaşlar. Çıkalım şimdi. Nereye giriyoruz? Tabii ki şöyle burada bir etkinliğimiz var. Bu etkinliğe de bir girelim. Zaten burada yine alabileceğimiz birbirinden farklı ödüllerimiz var. 600 puan yaptığınızda buradaki tüm ödülleri toplayabiliyorsunuz. Mesela ilk öncelikle birinci kademesinde bu şekilde bir ses paketi var.
Ve yine bu şekilde stickerlarımız içerisinde mevcut. Hiç de fena değil. Hemen şuraya geldiğimizde yine buradan arkadaşlar bu şekilde bir avatarımız var. Aldık bunu. Buradan yine çerçevelerimiz var fotoğraf çeken arkadaşlar için. Yine burada son olaraktan da kıyafetimizin kendisi mevcut. Evet, buraya tüm eşyalarımızı aldığımıza göre arkadaşlar neresi kaldı? Son olarak şöyle bir Booyah Pass'e girelim. Şimdi arkadaşlar bu Booyah Pass'in sadece ücretsiz kısmı 100'e kadar yükseltildi. Zaten şöyle baktığınızda hani birinci seviyesinden son seviyesine kadar tüm eşyalar yükseltildi ve şu an 100 seviye ödülünü yaptık ve şöyle hepsini sizlerle beraber tümünü al diyeceğiz. Ve şöyle tümünü al dediğimizde arkadaşlar ücretsiz kısmı yükselttiğimiz takdirde bir el bombası, 5 evrensel çark ya da Rus yükseltme parçası, 5 sihirli küp, paraşütümüz, 30-26 günlük silah deseni, avatar, sancak, fişimiz, göz bandımız ve paramız var. Zaten birazdan bunları hepsine detaylı şekilde göz atarız. Zaten burasında artık şöyle 20 saat gibi oldukça kısa bir süresi kaldı. Evet arkadaşlar, ücret ödemimizi şu anda hepsini topladık. Ne yapacağız? Artık bunları harcamaya geldi sıra ki fişlerimiz var. O fişlerimizi de sizlerle beraber harcayacağız. Şimdi ilk öncelikle bu altın otomata basmak istemiyorum ama arkadaşlar süreli fişim çok var. Yani 15'e yakın bir süreli fişim var. Hani o fişler boşa gitmektense buraya harcayayım. Hiç değilse buradaki lucky oranı da sizlerle beraber yükseltmiş oluruz. Şöyle ilk onluyu bastık bakalım kaç tane kırmızı jeton verecek. 8. Fena değil. Devam. Yine şöyle bastık ve buradan da 6. İdare eder. Zaten arkadaşlar geri kalan fişlerimizi de bir sonraki otomatik için saklayacağız. Şimdi buraya geldiğimizde burada 6 çevirme yaptığımızda büyük ödüle sahip olabiliyoruz. Alalım. Zaten bana arkadaşlar kırmızı jeton lazım. Çünkü takas kısmında da alabileceğimiz eşyalarımız var. Hemen şöyle iki çevirmemizi yaptık. Tebrikler. Evet, Scar'ı verdim biliyorum. Ben Scar'ı çıkarmamışım. Dur. Kuşanmasın. Ben Scar'ı çıkarmamışım. Onun için benim Allah Allah buradan bir 30 parça falan daha gelecek diyorum daha kendi kendime. Neyse. Tam arkadaşlar hesaba bir tane de silah eklemiş olduk. Doğru ya, ben bir önceki video içerisinde yani silahı çıkartamamıştım. Ufak bir oranı kalmıştı. Güzel, buradan da 22 parça aldık. Biraz bunların hepsine kasa kısmında göz atarız arkadaşlar. Evet, hemen şöyle son olarak şöyle bir XM8 çarkına girelim. Şurada 5 tane fişimiz var. Hani normalde ben bir sonraki çarkı bekleyecektim ama silahlar bence gayet güzel gözüme geldi. Hani şöyle 5 fişimiz var. Tekli tekli çevirelim. Umarım şansımız olur da şöyle ödül havuzundan yani bir güzel bir XM8 veya bir Mekon deseni falan çıkartırız. Hemen şöyle bir çevirmeyle başlatalım. Ve ne geliyor? Tek parça. Devam.
Hadi lan. Tamam hadi. Ödül havuzundan vermek istemiyorsun ama işte şöyle 5'li, 3'lü, 10'lu parçaya falan denk gel. 2. İdare eder. Ya sanki böyle verecekmiş gibi bir hissiyat var ama içimde. Ya da o hissiyat da boşuna mı çıkacak, onu da göreceğiz şimdi. Evet, evet. Arkadaşlar burası 54 parçaydı. 5 fişe aldık. Bir tane de evrensel parça aldık. Ve bununla beraber 61'e yükselttik. Yani pek de bir şey olmadı açıkçası. Evet her neyse arkadaşlar, buradan da çıkalım. Ne yapalım artık, şöyle kasalardan başlayalım. Neler almışız, neler çıkarmışız diye bir bakalım şöyle. Önce çeperlere girdiğimiz takdirde evet, burada bir tane yaraların gölgesi diye bir skar desenimiz mevcut ve bununla beraber 5 tane skar deseni yaptı. Nişancı tüfeklerinden 40 günlük bir silah süremiz var. Hatta 41 gün. Fena değil. Pompalara geldiğimizde burada oyunu vermiş olduğu pompalı süreli AVM'miz. Ve şöyle geldiğimizde el bombalarını, ben normalde bu el bombasını kullanıyorum ama arkadaşlar bu çok güzel ya. Direkt ben bunu kuşanırım. Hani ücretsiz verilen şimdiye kadar en güzel eşyalardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, yine buraya geldiğimizde burada iki tane 30 günlük gardiyanımız var ama bunları da alacağımız, yani sınırsız şekilde alacağımızı varsayarsak eğer 19 gardiyanımız var. Bir gardiyan da eklersek buraya 20 tane ulaştırabiliriz. O da bence gayet güzel olur. Evet, hemen şöyle son olarak kasa kısmına girdiğimizde yine kasa kısmında aldığımız arkadaşlar bu şekilde bir kıyafetimiz var. Yine şöyle geldiğimizde burada bu şekilde ödüllerimiz de mevcut. Evet, hemen şöyle koleksiyona geldiğimizde yine burada bir adet Lusan eklemişiz. Bununla beraber 53 tane yaptı. 2 sene içerisinde 53 işte fena değil. Yine burada bu şekilde bir paraşütümüz var. Yine sörf tahtalarına geldiğimizde bu şekilde yeni bir sörf tahtamız mevcut. Araçlara geldiğimizde arkadaşlar burada yeni bir canavar kamyonumuz var bu şekilde. Yani bence artık ben bunu kullanayım ya. Bunun renk açısından da bence gayet de güzel. Yine şöyle geldiğimizde avatarlarda bu şekilde bir avatarımız var. Fena değil. Bir de arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bakın bu sezon 23'te gelmiş olan kahraman avatarı. Bu da sezon 34'te, yani bu sezonda gelmiş olan avatarlardan bir tanesi. Ya ikisinin arasında zerre kadar fark yok ya. Çok minimalist farklar var. Ama bu sezon 23, bu da sezon 34. Yani arasında arkadaşlar 11 sezonluk fark olmasına rağmen avatarlar pek de değişmemiş.
Evet, her neyse yine sancak kısmına geldiğimizde burada da arkadaşlar iki tane sancağımız var. Bu sancaklar da işte fena değil. Ve bununla beraber 153 sancağımız oldu. Diğerlerine geldiğimizde burada da bu şekilde eşyalarımız mevcut. Evet arkadaşlar, bugünkü içeriğimizin de burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi karma deneyi sizlerle beraber ücretsiz alabileceğimiz tüm eşyaları aldık ve umarım sizler için de güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi arkadaşlar, karma deneyi benim için deneysel bir hesap olduğundan bu hesap içerisinde sizlerle beraber ücretsiz eşyaları toplayarak geliştirmeye devam ediyoruz. 10 Şubat veya 8 Şubat itibariyle Garena Free Fire'ın bu hesabımızın ikinci yılı dolmuş olacak. Ve ikinci yılı dolduğunda da yine hesap incelemesi de bu kanal içerisinde gelecek ki hesap incelemesini kaçırmak istemiyorsanız eğer şimdiden kanalı takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısmı kaydırarak da bu videoya hype verebilirsiniz. Ve sizin gibi başka Free Fire oyuncularının da karşısına çıkar diyelim. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.